Evet. Herkese merhaba. Demir, sen de merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Merhaba. Biz şu anda e, klimayı da biraz düşürelim. Sesimiz daha iyi gelsin. Biz şu anda Demir'le evden çıktık. Pastaneye gidiyoruz. Çünkü e, Demir'in doğum günü. Müzik e, videoda çıkmamalı annem. Müziği kapat istersen. O telefonunda müzik açtı. Ama buraya yansımasın diye ben ona söyledim. Ee, evet diyordum. Pastaneye gidiyoruz. Ee, Demir'e doğum günü için pasta siparişi vereceğiz. Demir'in istediği pastayı. Ee, fotoğraf, e, onun is- Ha, göster.
Ben göstereyim mi?
Bir sevdiği bir fotoğraf, e, sevdiği bir daha doğrusu aktör mü diyeyim?
Evet. Şey, e, ünlü.
Ünlü var.
Ay, ama buradan gözükmüyor.
Ben göstereyim, var. Şöyle.
Telefon açıl, açılsın.
Ha, telefon açık açık. Şey olduğu için görünmüyor. <laughs> Öbür telefon görünüyor bu arada. Ah, kapandı. Dur. Deneyelim göstermeyi. Paul Walk Paul Walker bilenler vardır. Evet, burada birazcık belli oluyor.
iki bin on üç yılında araba kazasında öldü ama.
Evet, Paul Walker iki bin on üç yılında vefat etti.
otuz Kasım, otuz Kasım iki bin on üç.
otuz Kasım iki bin on üç. Ama Demir e, Hızlı ve Öfkeli filmleriyle birlikte Paul Walker'ı çok sevdi. E, o yüzden biz de
Onu görmek istiyordum ama öldüğünü duyunca şoka girdim. Bütün hayallerim suya düştü.
evet, evet.
Sadece Vin Diesel'i görebilirdim. Onun, onun e, Hızlı Öfkeli'deki arkadaşı.
Evet. E, Paul Walker'ın Hızlı ve Öfkeli'deki arkadaşı Vin Diesel yaşıyor ama Paul Walker hayatını kaybetti. Biz de şu an pastaneye gideceğiz ve Demir'in çok sevdiği bir Paul Walker'ın e, resmini mi demeliyim? Pastanın üzerine yaptıracağız. Sonra da yani siparişini vereceğiz. Sonra da şeye gideceğiz. Markete uğrayıp eve gideceğiz. Ya pastane yakın aslında da hava hem çok sıcak. Kaç derece bakayım? otuz bir ama nem çok fazla. Ee, sonra da markete uğrayacağımız için arabayla çıktık. Hatta pastaneye geldik. Bir de ben bugün bir şey keşfettim. Ee, bonelerin hepsini yıkamışım. Kışın boynumuza kullandığımız bu boyunluk, penye boyunluk çok iyi e, şey bere haline geldi. <laughs> Yani bone haline geldi. Onu kullandım. Arabayı park edelim annem.
Telefonun yanına alacak mısın?
Tabii alacağım.
Orada da çekeceğim.
Orada da çekeceğim ama senin şeyi çekeriz sipariş verirken.
Oh, oh ne güzel rüzgar esti.
Evet. Hadi gel. Bak burada çok güzel değil mi pastalar? Merhaba. Biz pasta siparişi vermek için geldik. Demir bak burada bir hazırlanmış doğum günü pastası var.
Nerede?
İşte bak şurada.
İyi doğdun Gül Güliz. <laughs>
Biz pasta siparişimizi verdik. Şimdi Demir bize e, pastanın üzerinde olacak olan resmi az önce gösteremedik. Evet, şimdi göründü anneciğim. Evet, Paul Walker'ın resmi olacak.
Skyline ile duruşu.
Skyline ile duruşu olacak pastanın üzerine. Küçük bir pasta siparişi verdik. Büyük doğum günü yapamadığımız için.
Bu fotoğraf aslında Hızlı Öfkeli'nin dördüncü filminde çektirmişti.
Evet.
İlk, ilk kullandığı Skyline'ım Hızlı Öfkeli'nin ikinci filmindeydi.
Evet. Tamamdır. Görüşmek üzere. Biz şimdi pasta siparişimizi verdik. Ee, markete gidiyoruz. Bir dakika bekleme var. Biraz kısalım klimayı. Biz hemen ellerimizi de kolonyaladık. Yine ister misin?
Ne?
Kolonya. İyi misin? Tamam. Telefonu bana engel olmayacak şekilde öne koyabildim bu defa. Ee, görüş alanımı etkilemiyor. Hemen yanda ve e, ön konsolun üzerine yasladığım için de titremiyor. Öyle iyi oldu. Sanırım artık arabada nereye koyacağımı buldum, bakalım. Gerçi hep öyle diyorum. Ee, böyle çekerken sonra videoyu yüklerken aa bu olmamış falan oluyorum. Bakalım bunda nasıl öyle diyeyim, nasıl bulacağım. Buradan dönelim.
Biraz şöyle aşağıya olabilir. Onu ayarlayayım ben. Marketten senin istediğin ne var Demir?
Hangi marketten?
Şimdi markete gidiyoruz ya.
Hmm. Yok ya, bir şey istemiyorum.
İstemiyor musun? O zaman sen gelir misin markete, ben gel- gidip geleyim mi?
Aa, ben gelmeyeceğim ya.
Arabada mı oturacaksın?
Hı.
Tamam, o zaman sen burada gölgede otur. Ben markete gidip geleyim. Olur mu?
Olur.
Arabayı kapatmayayım. Sen serin serin otur. Evet, şöyle oldu. Önüme hiç gelmiyor. Önümü kapatmıyor. Görüş alanımı kapatmıyor. Böyle kullanabilirim. Bunu da göstermek istedim. Ben marketten geldim. Hava çok sıcak gerçekten.
Ben de burada oyun oynuyorum.
Demir de burada oyun oynadı. Gelmedi benimle markete. Ben alınacakları aldım ve geldim. Şimdi eve gidiyoruz. Dörtlülerimizi yakalım. Geri geri çıkacağız çünkü. Evet. Yolumuza çıktık. Dörtlümüzü kapattık. Demir'in doğum gününe iki gün var. Aslında biz e, bu yıl doğum gününü arkadaşlarıyla birlikte büyük bir organizasyon şeklinde kutlamayı istemiştik. Değil mi annem?
Ama korona içimizi etti.
İşte bu korona yüzünden artık ailecek kutlayacağız. Onun için de pastamızı küçük bir pasta sipariş ettik. Büyük pasta sipariş etmedik artık. İnşallah seneye büyük bir doğum günü yapabiliriz oğluma. Arkadaşlarını da davet edip. Değil mi annem? Oğlumun çok istediği bir şey de işte. Ben de yaz doğumluyum. Ee, doğum gününüz bu şekilde Haziran, Temmuz, Ağustos'tan birisi ise okullar kapalı olduğundan dolayı, <laughs> gerçi şu anda <laughs> normalde de kapalı koronadan dolayı da, işte biz çocukken herkes tatildeyken doğum gününüz olur. Kimseyi davet edemezsiniz. Şansımıza. Bu arada bu çok rahat oldu. Yani normal bonelerden bile rahat oldu ve penye olduğu için de hiç terletmedi. Memnun kaldım.
Bu abinin boyunluklarını falan da kullanayım bari Demir ben.
Ha, cidden mi?
Ha, var ya hani değişik değişik.
Ha, evet ya, onlar benim odamda galiba.
Tamam, oradan bakayım ben onlara.
Aa, orada da olmayabilir çünkü ben onların nerede olduğunu bilmiyorum.
Bulurum bulurum ben kışlık.
Ben en son ben onları en son okulda şey arkadaşlarımla ee, kök ee, neydi ee, unuttum.
<laughs> Unuttun mu?
Unuttum ne?
<laughs>
Unuttum diyeceğime unuttum dedim. <laughs>
Bazen olur annem, insanın dili dil sürçmek denir ona. Bazen dilimiz sürçer, hele benim çok sürçer. Yanlış söylerim birçok kelimeyi, eksik söylerim. Neden olur bilmiyorum.
Ben ise abartıyorum anne, ama ben ise abartıyorum.
Abartıyor musun? Evet, gelmek üzereyiz. Dediğim gibi biz çok uzak yerlere gitmedik ama hava inanılmaz boğucu ve işimiz çabuk bitip eve dönelim diye. Ha, tabii şöyle bir şey var, marketten aldıklarımı taşımak da. Oo, bizim apartmana bak Demir, ne güzel olmuş.
Vallahi çok güzel olmuş. Daha yapıyorlar ama.
Daha yapıyorlar, evet, bu tarafa geçmişler artık. Dışarıdan görmüş olduk böylece apartmanımızı.
Ay, oh.
Balkon, balkonu temizlediğim video vardı. Bugün çektim ben onu. Sabah çektim. Onu yükleyeceğim bugün. Bunu da sanırım yarın yüklerim. Ama yavaş yavaş her gün bir video konumuz çıkıyor. Evet, geldik. Park ettik. Hoşça kal diyelim mi annem?
Ha, bay bay.
Bay bay. Aa, telefonunu da göster.
Ay.
Bu Demir'in doğum günü hediyesi.
Telefonum.
Evet, iPhone S E. Demir'in ilk telefonu oldu bu. Artık e, sosyal medya hesapları da oldu bu sayede. WhatsApp'ı da oldu. Zaten bir telefon numarası vardı. Saatinde e, takılı bir hattı vardı daha doğrusu.
Kalıbım da var. Abim verdi bu kalıbı bana.
Ev, evet, Almanya'dan almıştı değil mi abin onu?
Mercedes kalıbı. Galiba.
Eski telefonu için almıştı büyük oğlum.
Onun da iPhone beş, onunki de iPhone beşti ama benimki iPhone S E ama uyuyor. Çünkü aynı boydalar iPhone beş ile.
Evet, ikisi aynı boyda olduğu için e, telefonu çok iyi koruyacak. Çok elastik bir yapıya sahip bir kapı. İyi oldu Demir'in telefonu içinde. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Doğum günü videosunu da çekelim mi Demir? Söyleyelim mi?
Tamam, çekelim.
Evet, doğum gününde de Demir'in çekeceğimiz videoyu sizinle paylaşacağız. Bu doğum günü hazırlığı pasta sipariş videosu oldu. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.